Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Ne yapıyoruz kış aylarında? Atıştırmalık çerezlerimizin yanına mısır patlağı illaki yapıyoruz. Her zaman tuzlu yapmayalım, bugün de şekerli yapalım dedim. Hemen bunun için neye ihtiyacımız var? Şöyle bir su bardağı mısır, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağından birazcık fazla toz şekerini tenceremize sıvı yağımızı ekliyoruz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İçerisine mısırımızı ekliyoruz. Altını yüksek ateşe açıyoruz. Mısırımızı, yağımızı ekledik. Şöyle patlamaya başlayana kadar iyice mısırımızı kavuralım. Hepsini eşit şekilde karamelize mısır patlatacağız. Sürekli karıştırın. Eşit şekilde kavrulsun mısırlarınız ki hepsi aynı anda patlasın. Patlamayan mısırınız kalmasın. Bu şekilde mısırlarımızın renkleri açılmaya başladı. Patlamaya yakın demektir. Evet, patlamaya başladı. Hemen kapağımızı kapatacağız. İçerisi nemlenmesin diye arkadaşlar şöyle içerisini hafif açık bırakacağız. Şöyle birazcık açık bırakalım. Mısırlarımızı yumuşatmasın nemleri. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde mısırımızın hepsi patlamış olacak. Gördüğünüz gibi sadece bir su bardağından ne kadar mısırımız çıktı arkadaşlar. Altını tamamen kıstım. İçinde kalan 3-5 tane mısırlarımızın patlamasını bekliyorum. Onlar patlasın, hemen şekerimi ilave edeceğim. Evet, şekerimizi ekleyelim. Şekerimiz şöyle yarım çay bardağından birazcık bir tık fazla. Şekerimizi ekledik. Altı kısık ateşte döndüre döndüre mısırımızın şekerlerini eritmeye devam edeceğiz. Ben şöyle 2 yemek kaşığı daha şeker ekleyeceğim. Gözüme az geldi şekeri. Yani 1 çay bardağı toz şeker eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde şöyle olacak. Mısırlarımız bu şekilde karamelize olacak.
Ben tenceremi değiştireceğim. Çok kabardığı için karıştıramıyorum. Tenceremizi değiştirdik. Diğer büyük tencereye altını şöyle orta ateşe aldım. Karıştıra karıştıra şekerimiz eriyene, renkleri bu şekilde dönene kadar popcornumuzu karıştırmaya devam edeceğiz. Mısırımızın altını kapatıyoruz. Hemen şöyle bir 2 dakika soğumasını bekleyeceğiz. Hemen servis tabağımıza alacağız. Gördüğünüz gibi bir su bardağı mısırdan devasa koca bir tabak atıştırmalık popcornumuz oldu. Şekerli mısır yaptık şöyle. Her zaman tuzlu olmaz. Bugün de şekerlisini, karamelizlisini yaptık. Ve sadece ve sadece 5 dakikanın içerisinde koca bir tabak mısırımız hazır. Evet arkadaşlarım, kesinlikle tavsiye ederim. Şekerli popcorn nasıl yapılır? 5 dakikanın içerisinde beraber yaptık arkadaşlarım. Bir dahaki videolarımızda, bir dahaki çekimlerimizde buluşmak, görüşmek dileğiyle, umuduyla. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.